merhaba arkadaşlar Aşkçıyız kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz Türkçeyi'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından Tamla Tamla'yı başarmış Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Seyhan ve Salah Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizlerde de dizi ilgili yepyeni videolardan anında bir haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı sonuna kadar izlediğiniz için Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız arkadaşlar. Her zaman bizimle kalın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.